Aa, Reyhan merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Nereye gidiyorsun böyle?
Ya nereye gideceğim? Şu ilerideki evi temizliğe gidiyorum, gündeliğe.
Ha iyi, tamam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sen de kolay gelsin. Aa, bu ev amma da kocamanmış. Ben inşallah bir günde bu evin temizliğini bitirebilirim. Heh, burası mutfak. Buradan başlayacağız anlaşıldı. Mutfak tamam. Hı. Geldik salona. İyi. Fazla eşyası yokmuş. Ben burayı hemen bitiririm. Tabii de. Şimdi üst katı nereden çıkacağım ben?
Ay, bu gürültü de ne?
Anam! Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Bugün benim günüm, evi temizleyeceğim. Sen çağırdın ya beni.
Aa, o gün bugün müydü?
Tabii bugündü.
Reyhan, Reyhan kapat şunu. Reyhan bugün git lütfen. Dün gece çocuklar beni hiç uyutmadı. Başım çok ağrıyor.
Ya ben bunu kapatmadan nasıl temizlik yapacağım?
Reyhan, Reyhan.
Ne var ne?
Reyhan sen git.
Gideyim mi?
Evet evet git.
Ne? Gideyim mi?
Evet lütfen, uykuya ihtiyacım var.
İyi tamam giderim. Canıma minnet. Ev senin nasıl olsa evin sahibi sensin.
Ha, sağ ol sağ ol.
He, emme bak bir dahaki geldiğimde 1,5 ev parası alırım ona göre. Evin yarısını temizledim neredeyse ben.
Hiç önemli değil, isterse iki ev parası veririm.
İyi tamam hadi sen iyi uykular. Görüşürüz.
Sağ ol. Ha, yarın gelmeyi unutma.
Haftaya yarın boş günüm yok.
Oh, neyse ne.